Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün maklube yemeğini yapacağım size. Hem kızıma da öğretmiş olurum. Bugün çok yapmayacağım. Yemeğim ekstradan olduğu için. Burada birazcık incik eti var arkadaşlar, doğranmış. Sonra içine derisini koydum arkadaşlar. Bu derisi yağını saldıktan sonra ben bunları içinden alacağım, bu derileri. Bunları atacağım. Size göstereyim. Burada doğranmış patlıcanım var. Biberim var. Yıkanmış pirincim var. Bir miktar tuzum var. Ben bunları arkadaşlar bunu ayrı pişireceğim. Bunları da kızartacağım yağda. Bunları sonra bir araya getireceğim. Göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir miktar göz kararıyla yağımı koydum. Patlıcanla biberlerimi kızartmak için. Tavuk etimi üstüne koyacağım. O da ekstradan pişsin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce patlıcanlarımı atacağım. Yağım kızarsın biraz. Bu yemek çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Tencereyi terse çevirince çok güzel bir şekil alıyor. Evet arkadaşlar, şu anda patlıcanlar kızarıyor. Onlar pembeleşince alacağım içinden. Etim de pişiyor şu anda. Arkadaşlar patlıcanlarım kızardı. Alacağım yağdan. Nasıl karıştırmak kolay. Yağlı gitmesi önemli değil. Şimdi biberlerimi atacağım arkadaşlar. Onlar da kızarınca içinden alacağım. Arkadaşlar kızardığında patlıcanları da biberle birazcık bir tutam kadar tuz ilave ediyorum. Tuzu çok güzel pişiyor, öyle tadı güzel oluyor. Biber olsun, patlıcan olsun. Ama arkadaşlar biberlerim de tamamdır. Onları da yağdan alacağım. Etimin pişmesini bekleyeceğim. Sonra birbirine ilave edince size yeniden göstereceğim. Arkadaşlar tavuğumuz kendi çekmeye az bir suyu kaldı.
Bu su kendi çekecek, yağ salacak kendini. Lezzeti orada arkadaşlar. Bir taraftan da bir taraftan da arkadaşlar pilavın suyunu koydum. Üstüne boşaltmak için. Evet arkadaşlar, şimdi etimiz pişmiş. İçindeki derileri alacağım. Çünkü yağ vermesi için, tadını vermesi için içinde bıraktım.
Hadi gel.
Evet arkadaşlar. Şimdi birbirine ilave edeceğim. Ben buna yağ koymayacağım arkadaşlar. Çünkü kendi yağı olduğu için. Evet arkadaşlar, bu içinde kalmış. Bunu da aldım. Şimdi biraz da altını açayım. Şimdi arkadaşlar pirincimi koyacağım. Yıkadığım pirinci koyuyorum. Her tarafına yayacağım. Kase pirinç. Tuz koymuştum ama biraz daha koyacağım. Şimdi üstüne iki buçuk kase su koyacağım. Kaynamış olan suyu. Ben her zaman pilavımı ölçüyle yaparım. Çok da güzel olur. Biraz daha fazla koydum. Çünkü bu pirinç çok su alıyor. Biraz altında yağ var. Evet arkadaşlar, şimdi ağzını kapatacağım. Kendi çekecek. Evet arkadaşlar, suyunu çekmiş. Kontrol etmek için böyle yapmam yeterli. Su yok. Şimdi altını kapatacağım. Suyun tamamıyla kıvamı tutması için bekleteceğim. Demlensin. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Yemeğimiz hazır. Maklubemiz hazır. Şimdi böyle yapacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Evet arkadaşlar, hazır şu anda. Çok da güzel görünüyor. Yanına salata yaptım. Domates, marul. Çok güzel oldu. Afiyet olsun arkadaşlar. Hayırlı iftarlar diliyorum. Çok güzel oldu.